Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere daha önceki videomda söylediğim gibi çekiliş yapacağım arkadaşlar tekrardan. Şu an burada gördüğünüz e, şu mavi sarı yüz dişiyi kendi bilezikli arkadaşlar, bileziğine sahip. Ve şuradaki Show Jumbo e, iki bin yirmi üç bilezikli kuşu, şu bu gördüğünüz arkadaşlar. Sadece kuyruk kısmında birkaç tane tüy çıkmadı. Ben gerekli tedavileri yaptım ve biraz daha iyi şu an için. Bir dişi bir erkek olmak üzere iki adet kuş vereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu erkek, hemen şöyle arkasında mavi olan, evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bu da dişi. Bunların ikisini e, ücretsiz bir şekilde e, sizlere vereceğim. Sizler arkadaşlar e, yapmanız gereken şeyleri şu an e, atlamadan sakin bir şekilde bu videonun sonuna kadar izleyip benim söylediğim şeyleri e, tekrarlayıp yapmanız ve gerçekten basit bir çekiliş olacak. E, sizlere söylemem gereken en güzel şey şu. E, ilerleyen zamanlarda da benim biliyorsunuz şu an takımlarım var. Onların yavruları olunca da ben gerçekten devamlı bir şekilde yapacağım. Uzun bir süre yapamadım ama şu an kuşları üst vasıf, yani normal kuşlarıma göre biraz daha kaliteli kuşlar oldu. Hiç fark etmeksizin onlardan da sizlere hediyeler vereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar teldeki bu mavi dişi, bu da Show Jumbo. İkisini de ben gönlümden sizlere vermek istiyorum. Şu an tek tek arkadaşlar her şeyi sizlere anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar ben yeni bir Instagram hesabı açtım. Ee, Okan Budgerigars arkadaşlar. Ben eski hesabımda da paylaştım. Bunun açıklama kısmına linkini de ekleyeceğim. Öncelikle bunu takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu hesabı takip etmeniz gerekiyor. Birinci şart bu. İkincisi tabii ki arkadaşlar bu izlediğiniz YouTube kanalındaki benim hesabım olan Hobi Üretim Okan. Bu YouTube hesabımı takip etmeniz gerekiyor. Abone olmanız yani. Abone olduktan sonra bildirim zilini tümünü açıp e, bu yaptığınız işlemleri önce abone olup e, ekran resmi alın arkadaşlar. Daha sonra e, tüm bildirim zillerini açtığınıza dair bana onun da resmini alın. Ve ilk söylediğim şey Okan Budgerigars yeni hesabımız, e, sizler takip ettiğinize dair ekran resmini alın. E, ben söylediğim gibi arkadaşlar bunları bana bu söylediğim yeni Instagram hesabında bana yeni Instagram hesabında arkadaşlar bana e, bunu göndermeniz gerekiyor. Sizler bunu yaptıktan sonra zaten bu çekiliş videosu olacak. Buradaki Çek, e, videonun altına sadece katıldım yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Sadece katıldım yazın arkadaşlar. E, büyük harfle yazmanızı istiyorum ben. Bunu yazdıktan sonra e, dediğim gibi işlemleri sırayla yapmış oldunuz zaten. Eğer ki işlemlerin birini eksik, yanlış yapan arkadaşımız olursa maalesef e, üzülerek de söyle, söylüyorum şu an. E, geçersiz sayılacak arkadaşlar. Çünkü çok basit arkadaşlar. otuz saniyelik bir işlem komplesi ama sizler e, bir emek vermiyorsanız kusura bakmayın. Maalesef benden de bir e, böyle bir cevap al- alacaksınız. Yani kim olursa olsun dediğim gibi sadece e, sizler bu söylediklerimi yapın. Çok basit işlemler. Yaptıktan sonra bir problem e, sizlere yaratmayacağım ben. Kim olursa olsun, il dışı olabilir, İstanbul içi olabilir. Hayvanlarımızı sorunsuz bir şekilde teslimini yapacağız arkadaşlar. Tekrarlıyorum. E, sizler videoyu hızlı bir şekilde izlemeyin lütfen arkadaşlar. Yapmanız gerekenler yeni Instagram hesabımı takip etmeniz, YouTube kanalımı abone olup bildirim zilini açmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu işlemleri yaptıktan sonra ekran resmini alıp Instagram'dan bana atmanız gerekiyor yeni hesabıma. Tekrardan söylüyorum. Okan Butgerigars arkadaşlar. Profil resmimiz diğer hesabımızla aynı. Sizler oradan bana resimleri atın, ekran görüntülerini. Ben zaten cevap verip vermemem hiç önemli değil. Ee, çekiliş tarihi de zaten bugün itibariyle başlıyor. Çekilişimiz beş gün sürsün arkadaşlar. Çünkü bazı arkadaşlarımız okul oluyor, çalışıyor. Çok yoğun oldukları için e, bu şekilde birazcık süreç uzasın. Sizler bu işlemi yapın ve ben o dört beş gün sonunda zaten sizlere gönderi, post açıklayacağım. Tek tek e, durumları, yanlış yapanları hepsini tek tek anlatacağım. Sizler hızlı olmaya çalışmayın. Hızlı olan değil, doğru yapan kazanır arkadaşlar. Bu yüzden bu işlemleri yaptıktan sonra sadece beklemeniz gerekiyor. YouTube kanalımın altına da YouTube kanalımın altına da arkadaşlar dediğim gibi katıldım büyük harfle yazmanız yeterli. Ee, ben iki tane dediğim gibi bir dişi bir erkek kuş vereceğim. İstanbul dışı olursa gönderimini yapacağız arkadaşlar. Ee, sizler hiçbir ücret ödemeyeceksiniz. Gönderimi de ben yapacağım arkadaşlar. Ücretini ben ödeyeceğim. Hiçbir problem yok. Buna canı gönülden e, inanabilirsiniz. Beni ilk defa izleyen arkadaşlarımız vardır büyük ihtimalle. Ama e, ben devamlı çekilişler yaptım ve yapacağım arkadaşlar. E, sizler bunları yaparsanız ben çok çok mutlu olacağım. E, eğer ki Sizler e, müsait değilseniz bana da söylersiniz. Kuşun gönderimini sizin müsait olduğunuz zaman diliminde e, yaparız. Hiçbir problem yok. Hiçbir sorun yok. Çekiliş arkadaşlar ayın e, yirmi ikisi yani yedi sekiz gibi başlayacak. Ve dediğim gibi beş gün e, geçecek. Yani yirmi yedisi de sekiz dokuz gibi o civarda çekilişimiz sonlanacak. Ve ben çekiliş sonlandığında büyük ihtimalle yorumları kapatacağım o videonun. Çünkü o saatten sonra çekilişe katılan kimse olmasın. E, ve bir hesaptan arkadaşlar sizlerin katılmasını ben tekrarlıyorum, öneriyorum. Bir hesaptan yüz bin tane de yorum yapsanız ben onu uygulamadan yapıyorum zaten çekilişlerimi. Bir kere sayacağım arkadaşlar. Siz bir hesaptan on bin tane yorum yapsanız da sizin hesabınız bir tane olduğu için yüzde bir yani şansınız olacak. Yorumu çok yaparsanız sizlerin şansı çok olmayacak. Bunu söylemek istedim. Ee, şöyle yapabilirsiniz. Sizler yorum olarak katıldı mı birden farklı hesaplarda bütün işlemleri yapıp şansınızı arttırabilirsiniz. Ee, eğer ki bu kuşlardan e, almak isteyen arkadaşlarımız varsa ben e, direkt söylüyorum arkadaşlar. E, bu şekilde sizlere sahiplendireceğim. Ve arkadaşlar şöyle söyleyeyim. E, burada gördüğünüz kuşları ikisini de arkadaşlar e, tam şu an karar vermedim. Bir kişiye de verebiliriz veya e, şöyle yapalım arkadaşlar. Birinci olan kişiye e, buradaki şov erkeğimizi vereceğiz arkadaşlar. Birinci olana iki bin yirmi üç bilezikli o da. E, tüyleri de şöyle kuyruğunu da göstereceğim. Bayağı bir çıktı. İkinciye arkadaşlar mavi dişiyi vereceğiz. Bunun da kararını şu an verdim. Birinci olan arkadaşımıza buradaki erkek şov jumbo'yu vereceğim. iki bin yirmi üç bilezikli. Yine aynı şekilde e, mavi kuşlu iki bin yirmi üç bilezikli dişi, bunu da ikinciye vereceğim. E, sizler bu kuşlardan birine sahip olmak istiyorsanız yapmanız gereken işlemler basit. Videoyu atlamadan güzel bir şekilde izlemeniz, kuralları yerine getirmeniz arkadaşlar. Şansınızın artmasını istiyorsanız da birden fazla hesaplardan bu söylediğim işlemi yapabilirsiniz. Çekiliş ayın yirmi ikisi yedi sekiz gibi başlayacak. Sa-, e, tarih yirmi yedisi sekiz dokuz civarında ben çekilişimi bitireceğim arkadaşlar. Yayınlayacağım.
Sizler e, bu söylediğim aralıklarda e, izlediğinizde, yaptığınızda çekilişe katılmış olacaksınız. Gönderi ücreti il dışına çıkarsa ben ödeyeceğim arkadaşlar. Ben göndereceğim. İstanbul içi olursa elden teslim alacaksınız. E, bu kadar basit. Sizlerin yapması gereken de bu kadar. İlerleyen zamanlarda da burada gördüğünüz e, şov jumbolar var. Hatta burada da Çekoslovak iki bakıcı kuşumuz var. Bunları da arkadaşlar sizlere ben şu şekilde yapacağım. E, atıyorum e, bir tane burada yavru var. Bir tane çeklerden yine iki üç yavru içerikli e, güzel bir şekilde sizlere çekilişlerin devamını da yapacağım. Aklınıza takılan bir şey varsa arkadaşlar bana e, YouTube'da yorum olarak yazarsanız sevinirim. Çünkü şu şekilde anlamayan arkadaşlarımız da o yorumlara bakarak kendilerini e, geliştirebilirler. Anlamadıkları yeri anlayabilirler. Bu şekilde arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. E, bir sonraki videoda sizlere e, onu da söyleyeyim şimdiden. E, malzeme siparişi verdim demiştim. Hepsi geldi. Ben bu siparişleri size tek tek göstereceğim. E, aldığım bayağı bir ürün var. Yani kuşlara gerçekten olmazsa olmazları var arkadaşlar. Bunların hepsini aldım. Sizlere de e, göstereceğim. E, bunları aldım. E, onları hepsini tek tek anlatacağım. E, birkaç video sonra da eşlemeleri yapacağız arkadaşlar. Bayağı bir zaman geçti. E, ben kuşlara güzel takviyelerini de yaptım. Ve aldığım siparişlerle de tekrardan takviyeliklerini devam edip eşlemelerimi de yapacağım. Çok az bir süremiz kaldı. Bakalım kimler e, bu çekilişe katılıyorsa e, bakalım dediğim gibi hesabımı da Okan Budgerigars hesabımı, Instagram hesabımı bana e, dediğim gibi e, söylediğim işlemleri yapıp ekran resmini bekliyorum arkadaşlar. Şimdiden e, kazanan kişiye umarım hayırlı olur. Hak eden kişiye kazanır demek istiyorum. E, gerçekten canı gönülden bunları sizlere sahiplendiriyorum ücretsiz bir şekilde. E, umarım herkese yapamasak da beni izleyen birçok kişiye e, bir kuş dahi olsa e, vermiş vermek istiyorum. E, elimden geldiğince de yapacağım. Hayırlı olsun tekrardan arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar.